Evet, aradan iki hafta geçti. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi sağlı sollu bütün ekinler yeşerdi. Her taraf yemyeşil oldu. Şimdi bahçemize gül ekmeye gidiyoruz. Gül fidanları bulduk, onları ekeceğiz. Doğa yeniden canlandı. Her taraf ışıl ışıl, bahar müjdeleniyor. Şimdi en tepeye vardık. Burası en zirve yer. Her taraf yemyeşil görüyorsunuz. Doğa ana canlandı. Renkleriyle, özverisiyle. Şu tepeyi geçtikten sonra sağ tarafta kalıyor. İki haftadır video çekmiyoruz. Bayağı değişiklikler oldu. Bunları size yansıtacağım. Şurası. Şöyle durayım. Görüyorsunuz şurası. Evet. Bu bahçenin. Evet. <clears throat> Güllerimiz bunlar. Şimdi kazmış olduğumuz şu çukurlara ekeceğiz. Şöyle çukurlar kazdık. Biraz aralıklarını az tuttum. Güller birbirine kavuşursa da güzel olur. Hava da bir yağıyor, bir duruyor. Aşırı bir yağış yok. Bu arada Recep benim halaoğlu evinin çatılarını atmış. Üst duvarı kaldı. Oraya da gidip şimdi yakından çekeceğiz. Akrabamız Mehmet de ahırını bitirdi. Çanak antenine kadar getirmiş.
Büyük ihtimalle hayvanlar da gelmek üzeredir. Gelecekler yakında. Aşağıdaki de benim teyze oğlu Civeci. Onda ahırın üstü kapatıldı, bitti. Hayvanlarını bekliyor. Şurada görmüş olduğunuz kanal, şu kanal ta Malabadi Barajı'ndan, yani namı diğer Silvan Barajı'ndan geliyor. Gövdenin işlemi bitti. Su toplamaya başladı. Büyük ihtimalle o su buraya yansıyacak. Siyah bir bulut geliyor. Ben biraz işleri hızlandırayım. Güllerimizi ektik. Şöyle kapı arkasına ektim. Buraya da denemek için bir patates ektim. Filizlendirmiştim daha önce akvaryumun içinde. Bakalım patates deneyimiz başarılı olacak mı? Kaç tane gül ektik? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane gül ektik. Rengarenk güller tutacak. Şimdi ağaçların diplerine yumurta kabuğu parçalayıp attım. Öyle. Bu yemekleri de kuşlar için bıraktım. Her ağacın dibine biraz yumurta kırıp attım. Bu ağaçların kalsiyum ihtiyacını karşılayacak.
Böyle karşılıyormuş. Düğümler üzerine yaptık. Bu arada size daha önce yapılışını seyrettirdiğim kapımız bitti. Yerine taktık. Son hali. Şöyle sandalyeye oturup keyif yapalım. Kapımız bitti, yerine taktık. Şimdi altını besleyeceğiz yakında. Şimdi bahçemizin son durumu bu. İlerleyen gelişmelerden sizi haberdar edeceğiz. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Like atmayı lütfen unutmayın.